Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte orkide ne zaman sulanır, kaç günde bir sulanır gibi sorulara bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. Orkidenin su gereksinimi mevsim özelliklerine göre değişebilmektedir. Kış aylarında daha su ihtiyaç duyarken yaz aylarında su ihtiyacı artar. Kökünde belirli oranda neme gereksinim duyan orkidenin haftada 2-3 kez sulanması çoğunlukla yeterli olacaktır. Bu videomuzda sizlerle birlikte orkide ne zaman sulanır, hangi periyotlarda sulanır gibi sorulara bu videomuzda yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.